Sizi 50 sene sonra Uranüs'te yaşatabilirim. Ama bunun ne anlamı var?
Profesörler, araştırmacılar, gazeteciler ve medyumlar bir araya geliyor, bilinmeyenler, yanlış bilinenler Çıkmaz Sokak'ta ortaya çıkıyor. Çıkmaz Sokağı sakın kaçırmayın. Çıkmaz Sokak başlıyor. Efendim iyi akşamlar. Çıkmaz Sokağa hoş geldiniz. Değerli izleyiciler, bu akşam çok kıymetli konuklarımızla önemli konuları masaya yatıracağız Çıkmaz Sokak'ta. Kabir azabından cennet cehenneme, reenkarnasyondan üç harflilere, ölülerle iletişime, dünya dışı varlıklardan sihire, medyumlardan büyüye kadar çok geniş bir yelpazede sorularımız olacak konusunda uzman olan konuklarımıza. Dilerseniz önce konuklarımızı tanıyalım.
Bir daha dünyaya geldiğinizde köpek olacaksınız.
Sen onu bekle diyor yani.
Bir daha dünyaya geldiğinizde başka bir şey olacak.
Profesör Doktor Muhammed Nur Doğan, İstanbul Üniversitesi öğretim üyesi. Reenkarnasyon, ölümden sonraki hayat ve ruh konularında çarpıcı fikirleri var. O bir otorite.
Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah şunu diyor: İnnehum yarakum min haysu la tarawnahum. Onlar sizi görürler ancak sizler onları göremezsiniz.
Serkan Tekin, araştırmacı yazar. İslam dini hakkında pek çok eseri var. Kur'an-ı Kerim'den ayetlerle öldükten sonra kimlerin nereye gideceğini açıklayacak.
Siz şöyle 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 yaparsanız güzelliklere ulaşırsınız, aydınlığa ulaşırsanız, şöyle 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 yaparsanız karanlığa ulaşırsınız.
Yüksel Mert, araştırmacı yazar. Programa Adana'dan katılıyor. Kabir azabı diye bir şey yoktur diyor.
Kişiye konuşuyorsun, kişiye.
Medyum Şükran, Türkiye'deki pek çok medyumun insanları kandırdığını söylüyor.
Tamamen üç harfler.
Volkan Kemal Ergenekon, metafizik olaylar uzmanı. Üç harflilerle irtibatta olduğunu iddia ediyor.
Ne demek oradan buradan topladı?
Ben size gerçeğini burada ben size asıl
Ben 38 senedir çalışıyorum üzerinde ya liseden bana. Ne diyorsun sen bana?
Ali Bektan, gazeteci, yazar. Kur'an-ı Kerim'de uzaylılardan bahsedildiğini söylüyor. Peki ama Kur'an-ı Kerim'in hangi ayetlerinde uzaylılardan bahsediliyor? Sabri Yıldız, Türkiye onu bu görüntüsüyle tanıdı ve adını da Uçan Adam koydu. Peki ama Sabri Yıldız bunları neden yapıyor?
bütün insanlar ölünce meleği alaya, yani Hazreti Muhammed'in Miraç hadisesinde ziyaret ettiği yere giderler.
Naci Çelik, araştırmacı yazar. İnsanlar öldükten sonra uzaya gider sözleriyle ne demek istediğini anlatacak.
Yere gider.
Kendim bildim bileli cinlerin, büyülerin, ruhların, perilerin içerisindeyim.
Zeynel Eroğlu, o da bir medyum. Bedensiz varlıklarla irtibata geçtiğini ve sihirleri bozduğunu iddia ediyor. İddialarını nasıl ispatlayacak? Evet, Çıkmaz Sokak'taki katılımcılarımızı, konuklarımızı izledik hep beraber.
Böylelikle işte cin kavramı böyle, kabir azabı böyle, melek kavramı böyle. Bütün bu kavramlar Kur'an'daki arı, duru anlayışın çok dışında savrularak algılanıyor. Dolayısıyla şimdi mesela cin, Arap, Fars ve Türk folklorundaki cin kavramı Kur'an'daki cin kavramıyla yer değiştirmiş durumdadır. Yani biz bugün cin derken tamamen folklorik bir düşünceyle, halk kültürüyle konuşuyoruz. Yoksa Kur'an'daki cin kavramı ile bizim bugün işte geldi, konuştuk, işte içime girdi, bana tecavüz etti veyahut da bana bir şeyler söyledi, bir takım gaybi şeylerle ilgili beni bilgilendirdi, benimle temasa geçti tipi bir cin anlayışı İslam'da kesinlikle yok.
Ben de bir konuda bir şey söyleyebilir miyim?
Benim merak ettiğim bir şey var. Ben onu öğrenmek istiyorum. Bir soru da gelmiş Leman Hanım'dan. Diyor ki toplumda çok duyuyoruz. Herkesin bir hikayesi var. İşte evde takunya bırakıyorlar. Efendim su bırakıyorlar ki işte gitsinler abdest alsınlar, işte su içsinler. Herkesin bu tür şeyleri var. Hikayeleri var diye. Bunları ilk defa burada mailde görmüyorum. Ben de hayatım boyunca hepsini birçok defa duydum. Yani bunlarla ilgili bir şey söyleyebiliyor muyuz?
Bunlar hurafenin ta kendisidir.
Bunlarla ilgili, yani hepsi
Ama
Tabii kesinlikle yalandır.
yalan mıdır yani bunların?
Şimdi suyu bırakıyor, cin suyu içecek.
birebir yaşayan insanlar var.
Bir saniye. Ya cin dediğimiz mahluk bizim gibi etten kemikten yaratılmamış ki.
Serkan Bey, insanlar çıkıp da hurafe yaratmazlar ya.
Bir saniye. Bir saniye lütfen.
Sabri Bey bir izin verin.
Yani o suyu cin içip de su azalacak mı yani?
Sabri Bey.
Cinin gıdası bizim içtiğimiz, efendim bizim yediğimiz gıdalar mıdır yani?
Şimdi yani aynı düzlemde değilsek, aynı yerde değilsek, bizim havamızı solumuyorlarsa, bizim suyumuzu içmiyorlarsa, bizim ekmeğimizi yemiyorlarsa.
Yapmayın bunları. Yani evet. Kesinlikle içmiyorlar. Onlar başka bir boyuttalar. Onlar başka şekilde. Bakın biz etten ve kemikteniz.
Ama bakın
Peki
Lütfen bir saniye.
Serkan Bey,
bir dakika, anladım ne dediğinizi.
Biz etten ve kemikten yaratılmışız.
Serkan Bey, bu olayları birebir
Anladım Serkan Bey. Olmaz diyorsunuz.
Farklı gıdaları vardır.
yaşayan çok fazla
Suları da farklıdır.
Serkan Bey bir saniye izin verin.
insan var.
Şükrü Hanım siz de izin verin. Diyor, anladım dediğinizi. Siz de Serkan Bey'le aynı fikirdesiniz anladığım kadarıyla. Muhtemelen siz de. Siz ne diyorsunuz?
Şimdi
Sabri Bey bir izin verir misiniz? Size söz vereceğim ben. Konuşturacağım sizi. Ne söylemek istiyorsanız söyleyeceksiniz. Bir izin verin.
Şimdi 1400 biz cinlerle değişik
Söylediğim bu takunya, su içme, abdest alma durumu var mıdır mesela? Buna ne diyorsunuz? Vardır.
vardır ama şöyle bir şey söz konusu. Şimdi cinler ve insanlar, kainatta yaratılmış hemen hemen her şey esasında bir enerjiden mamul.
Tamam, ben cevabımı aldım. Bir saniye.
Dolayısıyla cinlerle biz <coughs> aynı mekanda değişik boyutlarda yaşıyoruz.
Ya cin madde değil ki su içsin.
Şu an burada da vardırlar elbette.
Bizim içtiğimiz onun suyu farklıdır,
Tamam, tamam.
Utku Bey, Utku Bey,
onun gıdası farklıdır. Yapmayın, etmeyin,
Doğrudur.
Utku Bey,
eylemeyin. Bir de
Doğrudur.
sevgili ağabeyim
Cin
sizin ne
bak.
Onların gıdası
maddedir,
özelliğiniz var ya?
farklıdır.
madde.
Beyefendi.
Allah
Bu doğrudur.
Cin maddedir.
niye cinleri sizin
Üst üste konuşmayın. Lütfen üst üste konuşmayın. Sabri Bey buyurun. Ben merakla bekliyorum sizin ne diyeceğinizi.
Şimdi Serkan Bey, Kur'an-ı Kerim'i iyi biliyorsun. Ya sen insaf et. Cin suresi var, Sebe suresi var, Nas suresi var, Felak suresi var. Bunlar cinlerden bahsetmiyor mu?
Ediyor.
Demiyor mu ki Süleyman heykellerle Mescid-i Aksa'yı yaptı, onardı. Eğer cinler gaybı bilselerdi Süleyman'ın öldüğünü anlarlardı. 2 yıl tefsirciler diyor, 2 yıl çalıştı.
Bakın Süleyman orada şey yapmayın.
Orada cinler dünya aleminde, bir dakika, bir dakika Serkan'cığım.
Süleyman Mescid-i Aksa'yı bir saniye, Mescid-i Aksa'yı cinlerle yaptı diye bir ayet yoktur.
Cinlere yaptırdı diyor, ayet var orada.
Var mı öyle bir ayet? Mescid-i Aksa'yı cinlerle
Ayet var.
Ya
Aç Sebe
yaptı diye ayet
olabilir.
suresini.
var mı?
Aç Sebe suresi.
O Hazreti Süleyman ya.
Bu bir.
Yok öyle bir ayet.
Bunlar kim?
Bir dakika.
Yok öyle bir ayet.
Ayrıca Belkıs'ın taht
Mescid-i Aksa'yı
Peygamberlerin
var öyle bir ayet.
Ya bakın.
Süleyman
Allah
Aman aman.
cinlerle yaptı diye ayet yoktur.
peygamberleri
Bir saniye ben konuşayım
Etmeyin efendim.
meleklerle
bitireyim. Ben konuşayım.
Tamam, dinliyorum.
destekler.
Bakara suresinde var.
Bunlar kim?
Tamam, ben hafızım,
Bakara suresinde var.
Bakın Allah
söyle.
Anladım,
aşkına ya.
Bir saniye
anladım Naci Bey. Lütfen.
Bir saniye
bak.
Evet.
hafızım ben, söyle.
Ben anlatacağım. Bakara suresinde var. Bakara suresinde o cinler onlar diyor İsrailoğlu hem şeytanlardan büyü ilmini öğreniyorlardı. Harut ve Marut'a indirilenleri öğreniyorlardı. Demiyor mu?
Doğrudur.
Tamam. Demek ki dünyada bir şeyler yapıyor bunlar.
Bir saniye bekler misiniz efendim?
Bir saniye bir dakika.
Ama soruyorsunuz. Bakın
Daha bitmedi ama.
Harut Marut.
çok teknik konulara giriyorsunuz. Konunun
İki
Bitmedi ama.
uzmanı
melek.
Bir dakika, cinlerin bu
değilsiniz. Bakın.
Siz melek misiniz?
dünyada iş yaptığını ayetler söylüyor mu söylemiyor mu?
Peygamber misiniz?
Ya Harut ve Marut cin mi kardeşim?
Cinlerle, siz
Heykel yaptı diyor Süleyman Aleyhisselam.
Naci Bey, olayı
cinler
Bir saniye dinler misiniz?
Heykel.
saptırmayın.
Hazreti
Harut ve Marut
Fabrika mı kurmuşlar,
Süleyman
cin mi yani?
Olayı
fabrika?
Aman aman
cinleri
saptırmayın.
üst üste konuşmayın lütfen.
hükmü
Şimdi
Anladık tamam Sabri Bey.
altına aldı diye siz de alacak mısınız?
Sorunuzu aldık. Bir cevap versinler izin verirseniz.
Sabri Bey, ben cevap verebilir miyim? Soru sordunuz.
Ya, tamam.
Evet.
Birincisi Utku Bey, Kur'an-ı Kerim'de Süleyman Peygamber Beytül Mukaddes'i efendim cinlerle yaptı diye bir ayet yok.
Var, heykeller yaptırdı var.
Yoktur.
O ayeti getiririm ben sana yarın.
Yok öyle bir ayet ya. Bırakın, Kur'an'da yok öyle bir şey.
Ya şurada bağlansın bir alim, bağlansın
Yok kardeşim,
Kardeşim
telefona konuşsun.
yok.
ya.
Kardeşim alim burada.
Var mı öyle bir ayet? Bak.
Yani
Ya
Alim de burada, hafız da burada.
alim bağlansın diyor. Hoplamayla zıplamayla bu işler olmuyor.
Süleyman onlara heykellerden yaptırıyordu diyor.
Ya
Heykellerden onarımı yaptırıyordu diyor. Ve
Tamam
yok öyle bir ayet.
asaf.
Bu bir.
Sabri Bey anladık tamam teşekkür ederim.
Bir saniye.
İkincisi, gelelim hocam
Orada
Bir şey daha var.
Alacağım şimdi hemen sizden
Bir
Utku Bey bir
alacağım.
şey daha var.
Harut ve
cümle.
Utku Bey.
Marut'a değindi
Konuşuyorum.
Tamam.
beyefendi.
şimdi Harut Marut da bak
Cinlerle ilgili Kur'an'da bir şey daha var. Bak.
Bir saniye.
Sabri Bey
Bana
Harut ve Marut cin
sorunuzu
Belkıs'ın tahtını kim
değil ki.
sordunuz.
getirecek? Süleyman bana
kaldı ki
Allah Allah.
Belkıs'ın tahtını kim getirecek? Cinlerden biri ifrit. Ben sana getiririm demedi mi?
Bakın
İlim
Kur'an'da yok mu bu?
burada
verilmiş bir kul
Tamam teşekkür
Ya
ondan sonra onu
ederim.
siz Kur'an'ı bilmiyorsunuz, İslam'ı bilmiyorsunuz.
beceriyor.
Bir İmam-ı Şafii diyor ki cinlerle evlenmek caizdir.
İyi ama Kur'an bak olmaz arkadaş ya,
İmam-ı Azam diyor ki cinlerle evlenmek caiz değildir.
İmam-ı Şafii'nin o
olmaz. Olmaz.
İmam-ı Şafii cinlerle
görüşü de
Ya
evlenmek caizdir diyor.
bakın yapmayın İmam-ı Şafii'ye
İmam-ı Azam diyor caiz değildir.
peygamber
Neden caiz değildir diyor.
bırakın bunları ya, bırakın bunları.
Sabri Bey oturun lütfen. Teşekkür ederim.
Şimdi Sabri Bey çok şey söyledi.
lütfen bu konularda peygamberleri örnek vermeyin.
Bakın Utku Bey,
Peygamberler Peygamberler Allah tarafından seçilmiş özel kişilerdir.
Bir saniye izin verin. Sabri Bey.
Onları Allah meleklerle, çeşitli ayetlerle, mucizelerle destekler. Lütfen,
Yani
Tamam.
lütfen Hazreti Süleyman'la soyunmayın.
Naci Bey. Sabri Bey izin verin. Naci Bey teşekkür ederim. Serkan Bey bir saniye izin verin. Bir saniye lütfen.
Bakın.
Hocam buna bir hani bir açıklama getirebilirsiniz diye tahmin ediyorum.
Şimdi yine söylemek istediğim şey şu. Biz Kur'an ayetlerini yine geleneksel kültürümüzle zorlamayla tefsir ediyoruz. Mesela Bakara suresindeki ma unzile alel melekeyni bi Babile Harut ve Marut. Mesela o ayeti indirilen şeklinde okumuşlar. Halbuki bu aslında ma partisip yaparak
indirilmeyen. Evet.
indirilmeyen ma unzile alel melekeyni bi Babile Harut ve Marut.
Hocam şeytanlardan ders alıyorlardı demiyor mu?
Hiçbir zaman müsaade et, ben tartışmam.
Onu da söyleyeyim.
Bir dakika, bir dakika.
Ne yapıyordu?
Sakin ol, sakin ol.
Sabri Bey.
Şeytanlardan ders alıyor.
Bir dakika kardeşim.
Sabri Bey.
Ben burada bir görüşümü açıklıyorum. Seninle tartışmam ben.
Evet.
Ma unzile alel melekeyni bi kaldı ki orada melek kelimesi de değil, melik kelimesi melikeyn de okunmuştur.
Melikeyn de okunmuş.
Yani iki prens demektir.
Bana göre de Melike.
Bu iki prens. Şimdi bir şey düşünebiliyor musunuz? Yani Allah küfür sayılacak bir şeyi meleklere öğretecek. Onlar da gelecekler, insanlara öğretecekler. Diyecekler ki bu küfürdür, sakın yapmayın. Şimdi bir defa insanların meleklerle görüşmeleri mümkün değildi. Kur'an'ın bir başka ayetinde de eğer meleklerle görüşsen o anda işiniz bitirilir diyor. Nasıl oluyor da? Onlar iki meliktir. İki. Zaten
Cinlerle tedavi yapabiliriz. Bunu biz inkar ediyoruz. Bunun hurafe olduğunu, bunun insanları kandırmanın bir yolu olduğunu söylüyoruz. Bakın şimdi siz dediniz ki Beytül Mukaddes. Beytül Mukaddes'i siz de kitabınızda yazmışsınız. Sayfasını da aldım. Cinler yapmıştır. Öyle bir şey yoktur. Beytül Mukaddes'i, saniye.
Ayet var, ayeti inkar ediyorsun sen.
Beytül Mukaddes'i İbrahim Peygamber'in oğlu İshak inşa etmiştir.
Sabri Bey.
Kabe'yi de İbrahim Peygamber'in oğlu İsmail inşa etmiştir.
Serkan Bey.
Yani şimdi bu kadar bariz bilgileri tutup da yok cinler Kudüs'ü inşa etmiş bilmem ne.
Ya Serkan Bey.
Sabri Bey. Sabri Bey oturur musunuz lütfen?
Bırakın bunları.
Serkan Bey.
Onun diyor dayandı asa kemirdi diyor.
Sabri Bey mikrofonunuz yok.
Artı o tahtı da cin getirmemiş, Asaf bin Berkiya getirmiş.
Allah Allah.
Bak ben sana söyleyeyim Sabri Bey.
Sabri Bey mikrofonunuz yok. Bir izin verir misiniz?
Serkan Bey.
Söz verdiğimde konuşun lütfen.
Onun için
Bir de şöyle
dersiniz, halkın ürettiği cinin cinsiyeti, insanlarla evlenmesi, mümin oluşu, kafir oluşu, münafık oluşu, bunlar hep kesinlikle dinin dışında, yani Kur'an'ın dışındaki
Evet. Hocam dur dur bir dakika, dur. Tamam dur.
Üretilmiş, üretilmiş, üretilmiş.
Sabri Bey, Muhammed Nur Doğan da bir alim. Profesör Doktor Muhammed Nur
Şimdi hocam bakın
Şimdi mesela
Doğan'dan bahsediyoruz.
tamam.
bakın ben size bir şey daha söyleyeyim.
Allah Allah.
Hazreti Peygamber'in
Ben
İzin verin siz lütfen.
uydurulmuş olan bu dinin en tehlikeli söylemlerinden bir tanesi de Hazreti Muhammed'in efendim bir Yahudi kadın tarafından 1,5-2 yıl sihirle etki altına alındığıdır. Bunun kadar peygambere iftira, İslam'a iftira başka bir şey olamaz.
evet doğru.
Şu işte Hazreti Peygamber'in getirdiği Kur'an bir ayettir.
Muhammed.
Bütün insanlığa meydan okuyor. Diyor ki bunun gibi bir kitap getirin. Hiç kimse getiremedi. Onun mucizesi bu.
Hocam nazarı da açıklar mısınız burada?
Hazreti İsa ölüleri diriltti. O da Allah'ın izniyle. Bakın hep ayetlerde mucize demiyorum. Mucize yanlış bir kavramdır. Mucize müşriklerin ve inanmayanların Allah'ı ve peygamberi aciz bırakmak için istedikleri aşırı taleplerdir. Şu dağı altın yapsana dediler Hazreti Muhammed'e.
Ashab-ı Kehf neydi hocam?
Efendim?
Sabri Bey izin verin.
Aynen.
Onlar ayet.
Ama peygamber de.
Onlar ayet.
Sabri Bey mikrofonunuz yok.
Şimdi Allah'ın ayetleri.
Hiçbir şey gitmiyor.
Şimdi dolayısıyla kim ki Allah'ın koyduğu sünnetullah işte bu kavramdır.
İzin verirseniz.
Sünnetullah Allah'ın gökte ve yerde yarattığı maddi kanunlardır. Bu kanunları ben aşıyorum, geçiyorum. Ben gaybı biliyorum. Şimdi dediği zaman o ilahlık iddiasında o kesinlikle ben Allah'ın sıfatlarıyla muttasıfım. Ben Allah gibi güç ve kudret sahibiyim demektir ki bunun tek şeyi vardır, şirktir. Allah
Muhammed Hoca çok
Muhammed Bey,
hepimizi bundan korusun.
iyi bir noktaya değindi.
gaybı bilemezsiniz ama hislerinizle, öngörülerinizle söyleyebilirsiniz.
Teşekkür ederim. Hocam teşekkür ederim.
%100 hiçbir şeyi bilemeyiz zaten.
Bitti oldu.
Ama şu var, hayır hocam biz sizi çok güzel dinliyoruz. Yanlış da olsa siz de bizi dinleyin.
Ben dinliyorum. Ben sabahtan beri sizi dinliyorum.
Belki eksikliklerimiz vardır, tamamlayabiliriz. Ben yaşadığım şeyi anlatırım.
Güzel kardeşim, ben sabahtan beri sizi dinliyorum bak.
Hocam,
Ama çok yüksek sesle konuşuyorsun. Ona dahi dinliyorum bakın. Biraz daha sakin olun.
Hocama benim bir sorum var. Hazreti Peygamber'e sihir yapılmıştı Medine'de.
Evet. Yapılmadı, öyle bir şey yok.
Felak ve Nas surelerine
Biraz önce izah etti ya.
Efendim Felak ve Nas sureleri bakın.
inişiyle ilgili bir şey.
Peygamberler
Şimdi Utku Bey
Bakın.
Allah'ın koruması
o konuya
Tamam, çok güzel.
altındadır ya.
girmek
10 paralık bir
Müsaade edin.
Koruması ben bir şey demiyorum.
Bakın onu hemen hemen söyleyeyim.
Yahudi gelmiş de peygambere sihir mi yapmış?
Bakın Felak ve Nas sureleri, Felak ve Nas sureleri orada kesinlikle Allah Teala'nın insanlardan korunmasını istediği şey bu tip işlerle uğraşmanın şerrinden Allah'a
Tamam cevabı alalım. Evet.
Evet, tedavi odur.
sığınır. Bu tip işlerle uğraşmayın diyor. Yani bu tip şeylerle uğraşmayın.
Evet, büyük günah vardır.
Efendim işte bakın ortada gözüküyor insan.